Merhaba.
Türkiye'deki eğitim sisteminden memnun musun?
Abi memnun değilim. Sabahın 7.30-8'inde okula gidiyoruz.
Neden? Karanlıkta mı gidiyor?
Evet. Bir sürü köpek oluyor.
Oo. Ya.
Evet abi.
Ne olacak peki böyle? Nasıl bir eğitim sistemi olmalı sence?
Bence her okul öğrenci olmalı.
Öğrenci de değil. Dersler 30 dakika olsun.
Okul...
Gidelim gelelim.
Kanka sen mal mısın? Öyle bir şey olur mu?
Çek.
Bence öyle bir şey olabilir.
Nasıl bir şey olabilir?
Her okul öğrenci olabilir abi. Çok normal bir şey. Evet.
Öğrenci sabahçı mı yani diyorsun?
Evet. Bence ilkokullar sabahçı olsun.
Diyorsun. Sen kaça gidiyorsun?
Ben liseye gidiyorum.
Ne olmak istiyorsun? Hedefin ne?
Hedefim ne? Benim hedefim avukat olmak.
Hukukçu olacaksın.
Evet abi inşallah.
Senden iyi hukukçu olur mu? İyi avukat olur mu senden?
Bilmiyorum. Olur mu? Olur.
Vallahi.
Vallahi olur.
Adaletli biri misin?
Evet abi çok adaletliyim.
Vallahi. Süpersin. Başarılar diliyorum. Evet sendeyim. Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
<laughs> İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen de öğrenci misin?
Öğrenciyim, liseye gidiyorum.
Liseye gidiyorsun. Nasıl gidiyor okul hayatı?
<laughs> Güzel gidiyor.
Memnun musun eğitim sisteminden?
Nasıl yani?
Türkiye'deki eğitim sisteminden memnun musun?
Memnunum.
Memnunsun.
Hayır, memnun değilim, pardon. Hiç hiç memnun değilim.
Neden abisi memnun değilsin?
Neden <laughs> memnun değilim? Çünkü <laughs> adalet sınıfta kaldım zaten, tekrar yapıyorum.
Sınıfta kalma geri gelmiş galiba, öyle mi?
Bir de hiç adaletli davranmıyorlar.
Kim davranmıyor? Öğretmen mi?
Her şey yani şey sağ olsun, devlet sağ olsun.
Hadi ya. Ne olmak istiyorsun?
Vallahi öğretmen olmak istiyorum.
O zaman atanmayan öğretmenler grubuna dahil olacaksın. Öğretmen olursan.
Yani zaten şu an çocuk gelişimi okuyoruz. Bakalım abi, hayırlısı.
Son kararın mı öğretmen olmak?
<laughs> Yani okuyoruz abi, bilmiyoruz sonumuzu Allah'a emanet.
Ya. Sevdiğin bir alan değil mi?
Yani sonumuza <laughs> iyi, sonumuzu Allah'a emanet ettik.
Çocuklarla aran nasıl? Ya.
Salih gel buraya gel.
Başarılar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun.
Sağ ol abi, Allah.
Evet, merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Gülmek sana çok yakışıyor. Evet, sen eğitim sisteminden memnun musun?
Değilim.
Neden?
<laughs> Sabah köründe okul mu olur?
Ya.
Sabahleyin bu soğukta okula gidiyoruz götümüz kadar.
Kaçta kalkıyorsun?
6.
Eyvah. Okulun nerede?
Bahçeli evler.
Oo.
Servisle mi gidiyorsun, yürüyerek mi?
Yo, otobüsle gidiyorum.
Otobüste gidiyorsun. Eyvah eyvah. İndir elini aşağı.
Bir de Türkçe notu neden 70 üzeri?
Neden öyle bilmiyorum ki.
Neden mesela işte olmasın?
Yani Milli Eğitim Bakanı karşına çıksa yanında ona ne söylemek istersin, ne sormak istersin?
Aynen. Neden sınıfta kalma var?
Evet, bir.
Neden sabahın köründe okula gidiyoruz?
Evet.
Sonra neden teneffüsler bu kadar kısa? Başka?
Sınıflar kaç kişilik?
Çok kalabalık.
Bir de onu da söyler misin, sınıflar bu kadar niye kalabalık?
<laughs> Biz 34 kişiyiz.
Maşallah.
<laughs>
Peki sen ne olmak istiyorsun?
Ben mi avukat?
Evet.
Avukat.
Senden iyi avukat olur mu?
Hayır. Ya olur ama annemler sağlığa zorluyor.
Niye avukat olmak istiyorsun?
Bir yandan spor okumak istiyorum. Bilmiyorum öyle işte.
Vallahi daha tam karar veremedin ama.
Yok ama en çok spor okumak istiyorum.
Spor hangi dalı?
Voleybol.
Voleybol. İyi oynuyor musun?
Evet.
Vallahi.
Antrenmanlarım falan da gidiyorum.
Aferin sana, başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Siz de hepinize başarılar diliyorum.
<laughs> Sağ ol.
Gelip söylüyordun.
Evet abi. <laughs> Ne söylemek istiyorum?
Ne söylemek istiyorsun?
Bence abi Milli Eğitim Bakanlığı'na <laughs> sesleniyorum.
Evet abi.
Bence yani bence liselerde çok saat var. Okul yani ortaokullar gibi 7 saat olabilirler. Tam işte ben tam günüm. Bence öğle arasını kaldırsınlar abi. Çok mantıksız bir şey. Zaten bir şey yaptığımız yok yani direkt teneffüsten derse geçiyoruz. O yüzden bence
Kaçta çıkıyorsunuz okuldan?
ben 4'te çıkıyorum abi.
Sabah kaçta gidiyorsun? 8.30'a, öyle mi?
8:30 gibi gidiyorum.
Gidiyorsun.
Evet.
Peki öğle yemeğiniz?
Öğle yemeği zaten kantinden alıyoruz. Kendileri vermiyorlar şahsen. Zaten her yerde böyle oluyor.
Kantindeki fiyatlar nasıl çocuklar?
Kantindeki fiyatlar.
Onları bir size gelin.
Abi bir tane dürüm döner mesela 75 lira.
Eyvah, çok pahalı.
Evet abi çok pahalı ya. Paramız yetmiyor.
Sen nasıl, kaç para harçlıkla gidiyorsun okula?
Vallahi benim değişiyor. 100-200 falan değişiyor. Gidiyorum da cidden
Yetiyor mu? Her istediğini alabiliyor musun?
her istediğimizi alamıyoruz çünkü bir tost 60-70 TL'den aşağı değil. Sonra ne diyeyim yani başka? <laughs> Başka yani hiçbir şey istediğimiz gibi değil abi, anlıyor musun?
Bunları da biz çekiyor çekti.
Bunları da devlet sağ olsun yani abi. <laughs> Her şey böyle istediğimiz gibi olmuyor. <laughs> Hiçbir şey de her şey gönlümüzce olacak değil yani. Sabahın
Geleceğinden umutlu musun? Geleceğinden umutlu musun?
hiç değilim. Sabahın saat 6'sında kalkıp okula gidiyoruz. Bu kadar yol, bu karanlıkta, bu soğukta.
Ya.
6'da kalkılır mı abi?
Ya. Sen geleceğinden umutlu musun?
Hayat para olmuş yani.
Sen geleceğinden umutlu musun?
Hayır.
Neden umutlu değilsin?
Çünkü bu devirde her şey para. Paran olmadı mı hiçbir şey olmuyor.
Yapma ya. Sen mutlu musun geleceğinden?
Abi mutlu değilim çünkü çok zam geliyor abi ilk başta. Yani her şey geçtikçe geçtikçe her şey pahalanıyor yani. Mesela dün aldığımız 10 liraya şey bugün olmuş 20 lira. <laughs> Yani her şey çok pahalı oluyor. Bir şey alamıyoruz.
Maalesef evet.
Evet, çok üzgünüz abi. Sen de konuş.
Ben de konuşayım.
Çok üzgünüz.
Çocuklar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Her şey gönlünüzce. Okul nasıl gidiyor?
Okul valla işte.
İşte ne demek ya?
Bir ilk dönem kötüydü, şimdi düzelttik.
Düzelttin mi?
Ee,
Ne olacaksın abi?
Valla bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
Hedefin ne? Hedefin? Ne olmak istiyorsun?
Öğretmen olacağım veya polis olacağım.
Ne olmak istiyorsun?
Ne olacağım? Sporcu olacağım.
Sporcu olacaksın.
Hedefim sporcu olmak.
Hangi dalı?
Valla ben dövüşçü olmak istiyorum.
Boksör mü olacaksın abi?
Yok, UFC'ye girmek istiyorum.
Aa, süpersin. Yakışır sana.
Hmm.
Hadi başarılar diliyorum. Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Abi ülkemizde yolunda gitmeyen şeyler nelerdir?
Boş insanlar. Latif sen söyler misin?
Anlamadım.